Merhabalar, ben Swoie. Bugün sizlerle birlikte Royale taktiklerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda 4224 kupayım, sıralamada dünyada 2258. Burada geçen videoda 1000 abone olursak çok sevinirim demiştim. Çok az kalmıştı. Onu da hemen yapmışsınız. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İlk maçımızı da buldu. Vallahi beni çok mutlu ettiniz. Çok sağ olun. Şöyle yükseliş etkeniyle birlikte oynayacağız. Buraya güzel bir goblin başlangıcı yapalım. Bir yandan da ne koyabiliriz diye düşünüyorum. Haydut olabilir gibi. Şöyle bombacıyı tanklayalım. Bombacı vursun. Yedek kulübemizin en sağı bu etkenle birlikte parlayacak bir sonraki tur ve 3. turda oraya koyduğumuz karakter 3 yıldız olmuş olacak. Burada Haydut'u oynayabiliriz gibi. 3 yıldız Haydut bayağı bir iş yapar bence. Yani kraliçeye falan da oynayabiliriz de bence Haydut da güzel olur yani. 4 asla birlikte oynasak daha güzel olur. Çünkü 3 yıldız karakterimiz iyice taşımış olur asla desteklersek. Şöyle koyalım. Bir yandan Goblin falan açar mıyızı kovalayacağım. Açarız. Ama Barbar'ı satmamız lazım. Satalım, sıkıntı yok. Tamam, bu şekilde oynayalım. Yani Haydut da geldi ama onu alamayacağız. Yine de sıkıntı değil. Bir sonraki tur büyük ihtimalle Goblin'i alıp biraz para kasıp asları yavaştan açarız. Burada Prens sağlam geçirdi bize. Yapacak bir şey yok. Orada mızraklının ölmesi biraz kötü ama bir tane daha vur. Aa, ölmedi. Çok iyi lan. Orada şansa bak. Kaç can? 48 mi? Evet, 48 canla yaşadı. Tamam, şimdi haydutumuz 3 yıldız olacak. Onu alalım. Ayrıca Goblin de aldım. Goblin buff'ından ne geldi? Mızraklı geldi. Tamam, bunu satıp artık yavaştan bir arayacağım. Şöyle şeyleri bulsak iyi olur. Yani asları bulsak iyi olur. Tamam, gayet iyi. Burada 4 ası açtım. Şu şekilde oynayalım ya. Önden oynayalım hatta Haydut'u. Direkt atlasın. Şu anda 4 as olduğu için bizim Haydut delirecek. Bu etkeni kullanmayı bilmiyorlar mı? Yani bir de sıralamadayız. Ben anlamadım. Rakipler neden böyle yapıyor? Yani neden 3 yıldız bir şey yok? Yani kullanıp sattı mı? Başka bir şey mi aradı? Çok anlamadım da. Neyse, burada İskelet Kral 3 var. Hatta diğeri de Haydut da yapmış. Yani sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Burada asları biz daha iyi toplarsak zaten daha güçleneceğiz. <clears throat> Bir yandan hortlak açsak mı ya? Çok güzel olur aslında. Ne açabiliriz ki buraya? Yani cüsseli savaşçı falan filan. O zaman Dev Cat'i bir koyalım. En azından savaşçı açılsın. Bir de Dev Cat'in bombası Haydut'ta belki patlar. Bilmiyorum artık. Deneyeceğiz. Ama Haydut'ta patlasa çok güzel olur.
Bir yandan savaşçıyla birlikte iyi bir can da kazanmış olacağız yani. Karşıdaki haydut biraz daha uğraşır. Bizim haydut ayrı bir iş yapıyor çünkü bizde 4 as var bir yandan yani. Burada adamı sağlam vurduk bu arada. Adam öldü lan. <laughs> Çok iyi. Tamam. Bu arada adamın haydutu markete düşüyor mu bilmiyorum ama düşüyorsa belki dörtleriz. Tamam, burada çok risk almayacağım. Bir tane ekstradan hortlak koysam sevineceğim de çok da koyamıyoruz ya. Bir şeyler satıp arayabiliriz. Ya burada Mega'yı satıp bir arayalım. Bir tane hortlak bulsam çok güzel olur çünkü. Buldum ama niye almadım acaba? Neyse şöyle bulduk sonunda. Okey, burayı yener miyiz çok emin değilim de. Haydut'a bağlı. Arkaya sarkarsa çok iyi olur. Bir yandan hortlak sayesinde adamın zaten ön safları bayağı bir düştü şimdiden. Ah ama işte dayanamadı bizimki. Birazcık arkaya koysak dayanır belki. Direkt olarak ona vurdular, öyle bir sıkıntı oldu. Neyse ayarlayacağız. Suikastçı falan mı açsak, ne yapsak bu adama karşı, menzilli oynuyor. Bir yandan atışçıya karşı oynayacağız. O da ayrı bir sıkıntı ya. Neyse elimizdekileri güçlendirmeye çalışalım bir. Şunu koysak en azından cüsseli açılır. Şöyle kalkan veririz ona. O da iyi. Gayet okey ya. Bu ikisini satsam alabiliyor muyum? Alamıyorum. Tamam, Mega'yı burada 2 yapamayacağız ama yapacak bir şey yok. Adam da atışçıları falan filan bayağı bulmuş. Burada güvendiğim olay Haydut'un bayağı bir can çekmesi. Çok can çekerse güzel olacak. Şu an 4 as açtığımız için bu arada Haydut şu anda can çalma kazanıyor. Vurdukça canı da olacak gördüğünüz gibi. O yüzden iyi yani. Ama çok pis vuruyorlar şu an. Haydut'a vuruyorlar full. O yüzden dayanamadı. Ah, yapacak hiçbir şey yok ya burada. Yani neden kaybettiğimizi ben bile bilmiyorum da galiba diğer şeylerimiz çok bir yıldız kaldı. Yapacak bir şey yok. Devam edelim arkadaşlar. Evet, ikinci maçımızı bulduk. Karlı ticaret etkeniyle birlikte oynayacağız. Her sattığımız karakter bize sonraki tur artı bir iksir olarak dönecek. Bu yüzden sürekli al sat yapıyorum. Birleştirdiklerimi de satacağım. Burada olabildiğince al sata başlamamız lazım. Bir yandan Goblin'i de açtım ama şöyle Dart Goblin'ine gerek yok. Şövalyeyi de satacağım. Hatta okçuyu alıp okçuyu da satacağım. Birleştirmesi çok önemli değil. 7 iksir şu anda kazandık bile. Bir sonraki tur bize artı 7 iksir gelecek bonus olarak. Şimdiden bayağı bir iksir topladık. Sonraki tur çok aktif oynayabiliriz bunun sayesinde. Çok güzel. Goblin de veriyor. Prens sat. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bayağı bir iksir kasıyoruz şu an.
Şöyle koysam tamam. En azından Valkür bizi belki taşır şu an. Biraz ona güvendim. Burada 2 yıldız olanlar var mı? Ya okçuyu satmak istemiyorum. Gerisini satabiliriz aslında. Satalım hatta. Tamam. Devam edelim. Valkür bir tane daha bulduk. Güzel. Tamam, bunları oynayacağım ya. Büyük ihtimal menzilli falan oynayabiliriz. Bir tane prenses bulsak zaten yetiyor. Bayağı da iksir kastık zaten. İstediklerimizi buluruz. Goblin makinesi istiyordum. Güzel oldu. Prenses de bulduk. Goblin makinesi 3 olursa çok tatlı olur bu arada. Şöyle menzilimizi de açalım. Goblin de açık dursun. Tamam. Ekstradan ne bulabiliriz? Mega 2 oldu ama onları sattım para için. Şu an fena bir durumda değiliz. Menzilliği açtık. Güzel Goblin makinemiz var. Rakip de bizi blokluyor bu arada ama biz bunu öldürdüğümüz zaman onun kartlarını bulacağız geri. Ama bunun ölmesi zor şu an tabii. 8 canı var. 3 yiyecek. 5 kaldı. Daha var. Neyse, sıkıntı yok. Biz burada Valkürleri bu arada toplamamız güzel oldu. Valkür bayağı iyi bir tank. Menzilli build'i için. Şöyle bir şeyler üçler miyiz? Aslında onu kovalamak fena olmaz. <clears throat> Markette de kart bitti. Biraz geç mi kaldık acaba? Çok bir şey üçleyemedik diyeceğim de. Yine aynı şeyleri yaşıyoruz. Çok fazla bizim oynadığımız build'e gidenler var. Bu yüzden bayağı rakipler de güçlenmiş ama şu Jonas bir ölseydi de rahatlasaydık ya. Yani yapacak bir şey yok burada, bakalım. Ya bu etkenle ne zaman menzilli gitsem aynı şeyi yaşıyorum. Diğerleri de gidiyor. Galiba dümdüz asa falan gitmek lazım ama neyse artık. Bir tane prenses bulsak tamam. Jonas öldü bu arada. Şimdi menzilli build'ini tamamlayacağız. Bir yandan tanklarımızı da üçlememiz lazım. Yoksa büyük sıkıntıya gireriz. Şöyle bir arıyorum. Çok iyi. Bu da çok iyi. Tamam. Hiç fena değiliz şu an. Hiç fena değil. Bir şeyler daha üçlensin ama ya oyun. Tamam, hayaleti boş ver. Çok iyi. Şu an gerçekten bayağı bir şey yaptık. Dart'ın da 3 olması çok güzel oldu. Bunu da üçledik. Gayet güzel. Bir tane de Valkür bulsak iyiydi ama neyse, zaten Jonas'a karşı oynuyoruz. Hiçbir sıkıntı yok yani. Jonas bizi blokladığıyla kaldı. En azından burada onunla eşleşmemiz güzel oldu. Diğer adamlardan biri olsa güzel olur. Tanklarımız hiç fena değil. Goblin makinesi 3 çok işe yarayacaktır. Bir yandan bunu zaten yendik. Diğer adamlara bakalım. Bunlar da bayağı güçlü. Bu arada okçu kraliçe 3 var karşıda. O da ayrı bir sorun. Neyse artık elimizden geleni yapacağız. Valkür'ü bir daha bulabileceğimi sanmıyorum da şöyle dev iskelet koysak adamın kafasına hiç fena olmaz ha. Mega'yı da sat. Bir tane daha dev iskelet bulur muyum çabasındayım da. Sen oynuyor musun? Yok. Elinde mi tutuyor acaba? Bir tane bulsak şöyle. Valkür yerine direkt girerim de.
Valkür klan falan da açıyor bir yandan, o yüzden çok da çıkarmak istemiyorum başka bir şey yerine. Tamam, yapacak bir şey yok. Şöyle koyalım Devsket en azından. Devsket diyorum. İskelet kral vursun şeye. Kraliçeye. Güzel, o da iyi vuruyor. Bir yandan Goblin makinesi falan zaten şu anda kraliçeyi neredeyse öldürdük de. Bizde de hiçbir şey kalmamış be. Neyse, prenses iyi vuruyor. Prenses kurtar ya kral. Yok. İyi iskelet çıkardı da yetmeyecek. Tabii şu an ölmedik ama. Vallahi ekstradan ne yapabiliriz o da muamma ya. Burada okçu ne işe yarıyor? Okçu hala bir seviyeymiş ha. Neyse, yapacak bir şey yok. Altın şövalye 3 falan gelir mi? Bari o gelsin. Çok işe yarar mı onu da bilmiyorum da. Deniyorum, arıyorum falan. Bir yandan haydutu tutuyorum ki üçlemesin diye. Bir de başımıza haydut 3 çıkmasın yani. De adam her şeyi tutuyor, helal olsun ya. Hiçbir şey bulamadık. Yani yalandan yer mer değiştirelim. Belki bir şey olur. Ne diyeyim ben. Şöyle Goblin makinesini bir tık daha korudum. Yani sürekli roket atması iyi olur onun da. Bakalım. Yine çok fazla yaşayamıyor gibi. Adam çok güçlü. Burada prenses güzel bir şekilde kraliçeyi indiriyor da görünmez olacak zaten. Yok, yetmedi. Zaten adamın oynadığı build en güçlü buildlerden biri yani. Burada yapacak bir şey yok. Kaç kupa aldık ona bakalım. Yazmıyor muydu burada? Neyse. Bir sonraki maçımıza geçelim. Evet, bir maç daha buldu. Yine yükseliş etkeniyle birlikte oynuyoruz. Bir daha anlatmıyorum. Zaten ilk maçtaki aynı olay. Bakalım. Burada yine Haydut'u buldum ama alalım ya. Haydut bizi yakmıştı da. Yine güveneceğim ben, biliyor musunuz? <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani çünkü kraliçe alıyorum. Bu sefer herkes kraliçe oynuyor. Onu çok sevmiyorum. Bu da zaten evet. Sonraki tur girmemiz lazım. Oyun kendi kendine oynattı bana. Haydut da bu arada bir seviyede hiçbir işe yaramıyor. Bak atlamıyor bile daha. Anca atlıyor yani. Rakibin nicki biraz garip, neyse. Tamam, burada haydut'u koyduk. Biraz iksir kasar mıyız? Çabasına girelim ya. Girelim girelim. Kraliçe. Tamam, kraliçe oynayalım böyle. Neden olmasın? Kraliçe fazla geliyorsun ama sanki sen. Neyse, burayı bu şekilde oynayalım. Aa, aslında kraliçeyi markette tutabilirdik. Olsaydı diğer adamlar almazdı. Biraz daha rahat geçerdi ama. Bakalım, inşallah bulunmaz hepsi kraliçe. Herkesle birlikte kraliçe oynamayı o kadar sevmiyorum ki. Ya haydut bulamıyorum ya valkür bulamıyorum. İlla bir eksik oluyor. Neyse, problem değil. Burada bayağı bir vurduk adama, güzel oldu. Bir yandan okçumuzun da 2 olması güzel ya. Şu klana doğru gideriz yavaştan. Tamam. Bu geldi. Şövalyeyle işimiz yok. Asları açmamız güzel olur. Genelde bu etkenle aslar daha kuvvetli oluyor çünkü.
Tamam, burada bir tur bekleyelim. Bu şekilde. Yani aşağıda cellat var, mega var, valkür var. Hepsini istiyoruz aslında da. Şöyle en önden oynayalım ki herkese vursun. Diğerleri ne yaptı? İskelet kral yapan var, haydut yapan var. Barbar yapan var. Kanka barbar niye yaptın ya? Biraz farklı bir seçim yani. Yani. Bu arkadaşın nicki de bir değişik. Bir şey demiyorum ya. Dördüncülük belli de biz yani birinci mi olacağız, üçüncü mü, ikinci mi onu karar veriyoruz şu anda. Lobideki dördüncü belli yani. Neyse. Bir tane Valkür bu. Valkür de bulamadık, şey de bulamadık. Biraz satıp arasam ya. Valkür lazım çünkü. Haydut da lazım. Tamam. Okey bu arada. Bu ne alaka? Tamam. İntikamcısını açtık. Güzel oldu. Şöyle oynayalım da. Haydut biraz korkutuyor. Yalan yok da. Neyse en azından 4 as açmamış. O yüzden belki bir şansımız olabilir. Burada intikamcıyı falan da açtık. Kraliçe sona kalırsa sağlam vuracak. Güzel de vuruyor. Haydut özelliğini de kullanamadı. Görünmez olup alırız burada. Güzel. Tamam, Haydut 2 de var zaten şu an bizde. Güzel oldu. Bunu da sat abi. Cellat bir de Mega lazım. Bir de Pekka lazım, evet. Neyse sıkıntı yok. Biraz bekleyelim. Bu şekilde oynayalım. Belki dedim Valkür falan üçleriz de. Oynayalım yani. Valkür gerçi bunda var. Üçleyemeyeceğiz. Adam da bu arada 4 ası açmaya çalışıyor seriden. Ama neyi bulamamış? Cellat bulamamış. Diğerinde de mi var? Evet. Diğerinde var. Bizde var. Adam cellat bulamadığı için mecburen şeyle oynuyor. 3 asla oynuyor. O yüzden biraz güçsüz yani. Yani dediğim gibi 4 as açsak daha güzel olur şu an. Deneyeceğiz artık. Tamam, burada Shadow öldü büyük ihtimalle. Kimle oynuyoruz? Atışçıyla. Güzel. İyi bir eşleşme bence. Valkyrie'yi satıp bir arayacağım. Öyle mi diyorsun oyun ya? Tamam, bir saniye o zaman. O zaman ben 4 şeyle birlikte devam edeceğim. Klanla birlikte. Okey. Cellat'ı satmayalım da. Neyi satacağız? Tamam, okçuyu bir satalım ya. Burada Valkür 3 bayağı bir önemli. En önden oynayalım. Kraliçemiz vursun en arkaya kadar. Gayet iyiyiz bence. Şu anda zaten klasik klan build'ini oynuyoruz. Ya 4 as falan gideyim dedim de Barbar 3 var. O yüzden onu satasım gelmedi ya. Zaten burada adamı da yendik. Güzel bir maç oldu.
Bakalım. Kaç kupa gelecek? <clears throat> Normalde yazıyordu sanki. Niye yazmıyor anlamadım. Artık yazıyordu da yazmadı niyeyse. Neyse. Bir maç daha girelim ya. Evet, bir maç daha buldum. Miras etkeniyle birlikte oynayacağız. Bir rakip öldüğünde onun ya bize 5 iksir verecek birisi öldüğünde ama o olana kadar bayağı var yani. Neyse biz paramıza bakalım. Goblin açar mıyım dedim de açamadık. Neyse sıkıntı yok. Şu şekilde oynayalım. Cüsseli iyice kalkan alsın. Bizim Goblin makinesi. Yani yeterli olur mu? Cüsseli de bu arada güçlendirildi. Şu kalkan normalde 8 saniye sürüyordu. Şimdi 12 saniye sürüyor. Bunun sayesinde en azından kalkanı kullanabildik. Yoksa çoktan silinmişti. De yani hiçbir işe yaramadı. Goblin bayağı güçlü. Oyunun başına çok güçlü. Goblin de açamadık. Çok iyi olmadı ama burada bunu almak hataydı galiba ya. Pahalı çünkü. Neyse burayı böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok yani. Çok para kasamadık ama bari canımızı korusaydık. Cellat'ı koysak daha iyi olur herhalde. Böyle oynayalım burayı. Yapacak bir şey yok. Cellat şöyle alan vursa iyiydi de. Neyse. Burayı alabiliriz aslında. Makine çok iyi oyalıyor ya. Bir seviye olsa bile fena değil. Güzel güzel. Burayı yenmemiz bayağı iyi oldu. Şimdi neye gideceğimize biraz karar vermemiz lazım. Boşluktan yararlanıp bir anda böyle güzel bir şey oynarsak güzel olur. Artık ama birazcık para lazım. Yani de bayağı bir para lazım aslında. Tamam. Yani burayı böyle oynayalım. Goblin yani açılsın. Burada mızraklı Goblin 3 falan yaparsam atışa gitmeyi bir düşündüm de. Yani rakiplerde de varmış bayağı. Neyse deneyeceğiz artık. Bir tane bombacı lazım bana. Ya atışçı build'ine gidebilirim gibi düşündüm. Bakayım diğer adamlara. Giden yok gibi. Belki gideriz. Dur bakalım. Yavaştan bulmamız lazım yalnız. Hayalet fena değil. Bu fena değil. Bir tane bombacı lazımdı ama ya.
Yok, bombacıyı bulamıyorum bir türlü. Neyse, buraya böyle gireceğiz. Umarım yenilmeyiz ya. Bir tane bombacı bulsam atışı açacaktık. Adam da bu arada menzili de açmış ama tankı yok. Belki yeneriz o yüzden burayı. Tankı olmadığı için arka tarafa hemen sarktık. Tamam, bu adamı öldürdük. Güzel oldu. Bir tane bana bombacı lazım. Zaten 2-2'ye girmişiz. Burada birebir kalmıştı adamla. Adam da klan oynuyor galiba. Çok hızlı bir şekilde sona geldi oyun. Nasıl oldu anlamadım ama. Neyse, burada Cellat 3 çok güzel. Tamam, hiç fena değil. İskelet Kral lazım bize. Valkür falan filan bunları satmayacağım. Sana bırakmam ben. Bu klanları sana bırakmayacağım, haberin olsun. Okçu kraliçe bırakmasak o da iyi olur <laughs> yalnız. Yoksa sıkıntı. Haydut. Burada bunu alalım. Tamam, başka yapacak bir şey yok ya burada. Fena değiliz. 4 hortlak var. Kraliçesi nasıl bir seviye ya adamın? Adam hiç para kasamamış galiba. Bayağı bir vurduk yani, hiçbir şeyimiz ölmedi. 10 candan 7 vurduk, 3 canı kaldı. Tamam, gayet iyi. İskelet Kralı da ikileyelim. Ben bunları tutmaya devam edeceğim ya. Neyi tutmasak diye düşünüyorum da yok. Hepsi bence güzel. Şu an haydut tuttuğum için üçleyemiyor. Barbar tuttuğum için üçleyemiyor. Valkür tuttuğum için üçleyemiyor. Okçu da aynı şekilde. Adam bayağı bir tıkandı. Tabii okçu kraliçeyi yaptı. Ya diğer şeyleri ama bırakasım gelmedi ya. Okçu kraliçe bir tane bulabilirdik de. Bakalım hata mı yaptık acaba? Yani hortlak sayesinde zaten. Okey, orada bir bildirim geldi de. Yani burayı kaybettik. Yapacak bir şey yok. Ya bir şeyler üçlesek olacak ya. Bir dakika. Ya bunları hiç bırakmak istemiyorum. Yani Dev kafasına patlatsak belki yeneriz bu arada. Bombacı falan da vursa bir yandan. Aynı yerde oynuyor zaten. Şöyle bombacıyı sola alırız. Dev buraya alırız. Bir şekilde ölür bence ya. Hatta hepsini kafasına doğru koysak mı? Kral falan da koysam oraya. Öyle yapacağım bakalım. Şöyle yapsak yeterli olur. Bir de üstüne şöyle yapalım. Bombacı da vursun. O kraliçeyi kesmemiz lazım ya acil. Tamam, bombacı full zaten. Nereye vuruyorum bombacı? Yani hiç istediğim yere vurmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Galiba şunlar yerine bir tane kraliçe tutsak daha mantıklıymış. Neyse, sıkıntı yok. İkinci olduk. Bakalım kaç kupayız? 4268 sıralamada dünyada 1790'a çıktık. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.